Evet hocam, mutlu sona ulaştınız, zor da olsa bir sıfır kazandınız ve şampiyon oldunuz. Önümüzdeki sene e, Denizli Süper Amatör Ligi'nde mücadele edeceksiniz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle teşekkür ederim Ömer abi. Çok güzel maç oldu. Rakibimizi tebrik ediyorum. Ee, gerçekten... Gerçekten...
Ben de konuşacağım bugün.
Devam mı abi?
Devam hocam.
Gerçekten bu neşe görülmeye devam. Ee, amatörde ilk yılımda ilk şampiyonluğum. Gerçekten çok mutluyum. Ee, bu fırsatı verdikleri için e, değerli İstiklal Spor Kulübü'ne teşekkür ediyorum. Ee, maçın başından sonuna kadar istekli oynayan Bereketli Spor'u tebrik ediyorum. Gerçekten gençleri çok iyi mücadele ettiler. Bu sezon oynadığımız en zorlu maç oldu. Ee, federasyonumuzda sayın il temsilcimiz her defasında hakemleri eleştirmemiz konusunda bizleri uyarıyor. Ona da teşekkür ediyorum. Ancak maçın hakemini ben ilk defa eleştirmek istiyorum. İlk defa bir hakem hakkında konuşmak istiyorum. Maçın başından sonuna kadar gerçekten hiç adil bir maç yönetmedi. Ama gene de emeğine sağlık. Diyeceklerim bu kadar abi. Teşekkür ederim.